Merhaba Eser, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Neler hissediyorsun? Yeni yıl ağacını beğendin mi?
Evet, çok beğendim.
Hmm. Peki yeni yıldan isteklerin ne? Dileğin ne senin?
Bir tane yılbaşı tişörtü ve altı ve hediye.
Hı? Peki başka bir şey istiyor musun okulla ilgili?
Yok.
Niye? Okulda başarılı olmak istemiyor musun? Okul birincisi olmak.
Zaten başarılıyım.
Aferin sana. Bir ağacını göster bakayım, hediyelerini bir göster. Ağaçta neler varmış öyle?
Davul, ağaç, araba.
Peki sen bu yeni yılda neler yaptın? Yılbaşı nasıl geçti?
İyi geçti. Oyunlar oynadım. Kuzenlerimle.
Yılbaşında kime gittin? Kiminle kutladınız?
Halama gidip.
En çok hangi alanı seviyorsun?
Şengül halamı.
Birgül alanı hiç sevmiyor musun?
Seviyorum.
Halası kurul.
İkisini de.
Aferin sana. Peki duygularını alabilir miyiz? Daha neler hissediyorsun? En çok hangi abinle oynadın?
Baran abimle.
Peki Can abi mi daha çok sevimli, Baran abi mi?
İkisi de.
Aferin sana. Can abi gibi mi olmak istiyorsun, Baran abi gibi mi?
İkisi.
Baran abi doktor olacak inşallah. Can abi de doktor oluyor. Sen ne olmak istiyorsun?
Ona şu an karar vermedim ben.
Büyüyünce karar vereceksin.
Evet.
Peki tamam, teşekkür ederiz bu güzel röportaj için. Seni seviyoruz.
Tamam.
İyi seneler.
İyi seneler, öpücüğü at herkese. Güzel bir iyi seneler dinleyelim senden.
İyi seneler.
Sana da iyi seneler canım.